Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Rojin Kaba iş hayatını Diyarbakır'da devam ettiriyordu. Hayatını kaybetmeden bir sene önce girmiş olduğu üniversite sınavında Dicle Üniversitesi'ni kazanmıştı. Üniversiteye başladıktan sonra okuduğu bölümden tatmin olmamıştı. Okuduğu bölümü bitirse de atanamayacağını düşünüyordu. Ailesine tekrar sınava hazırlanmak istediğini belirtti. Bir yıl boyunca tekrar sınava hazırlanarak istediği puanı almış ve Van yüzüncü Yıl Üniversitesi okul öncesi öğretmenliğini kazanmıştı. Kazandığı bölümü okumak istiyordu. yirmi bir yaşındaki Rojin kaybolmadan iki gün önce babasıyla Van'a gelmiş, babası Rojin'i Kredi Yurtlar Kurumu'na ait kız yurduna yerleştirmişti. Yaşanan bu olaylarda dikkat çeken bir detay yoktu. Rojin, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü, saat akşam yedi sıralarında arkadaşına Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini, isterse birlikte gidebileceklerini söyleyerek davet etmiş ancak arkadaşı ona eşlik etmemiş ve Rojin tek başına çakıl taşı toplamaya gitmişti. Rojin bulunduğu yurtta akşam yemeğini yedikten sonra çakıl taşı toplamak için yurttan ayrılarak Van Gölü sahiline doğru ilerlemeye olmasıydı. Cep telefonunun ve büfeden satın alınmış su şişesiyle kekin özenle konulmuş gibi yan yana bulunması normal bir durum muydu? Bu eşyaların bulunuş şekline bakılırsa, Rojin'in kendi hayatını sonlandırdığını düşünenler için mantıklı bir açıklama olabilirdi. Rojin eşyalarını orada bıraktıktan sonra hayatını sonlandırmış olabilirdi. Ancak bu düşünceyle hayatını sonlandırmak isteyen kişinin kek ve su satın alması ve onları tüketmemesi ve Rojin'in kaybolmasından on üç gün sonra bulunan Rojin'e ait başörtüsünün bulunuş şekli, Rojin'in kendi hayatını sonlandırdığı düşüncesiyle çelişiyordu. Peki kimliği bilinmeyen kişi veya kişilerin Rojin'e saldırdığı düşüncesi doğru olabilir miydi? Rojin eğer saldırıya uğradıysa ve bu kişi tanımadığı biri ise, Rojin'in kendisini saldırıya karşı savunmaya çalışmış olması gerekir. Bu da geride bir takım izlerin kalmasına sebep oluştururdu. Kek ve suyun tüketilmemesi ve cep telefonunun iki gıda ürününün yanında bulunmasının sebebi, Rojin'e saldıran kişi veya kişilerin geride dikkat çekmeme amacıyla o eşyaların bilinçli şekilde bırakıldığı düşüncesini akla getiriyordu.
Sahilde bulunan bir kişinin amacının çakıl taşı toplamak olduğunu düşünürsek, kendisine ait cep telefonunu sahilde bırakmasının mantıklı bir açıklaması bulunmuyordu. Sahilde bulunan kişinin hayatını sonlandırmayı planladığı düşünüldüğünde, daha önce belirtildiği gibi gıda ürünü almasının bir mantığı bulunmuyor ve bununla birlikte kişinin o anki düşünce yapısının cep telefonunun orada bırakılmasını açıklar bir niteliği bulunmuyordu. Rojin'e, kişi veya kişiler tarafından saldırıldığı düşünülürse, cep telefonunun sahilde bırakılmasının tek açıklaması olabilirdi. Vahşeti gerçekleştiren kişi veya kişiler, kendilerinin takip edilebilme ihtimalini değerlendirerek cep telefonunu, Rojin'in satın almış olduğu kek ve suyu sahilde nizami şekilde bırakarak, yaşanan olayın Rojin'in kendi iradesiyle gerçekleştirdiğinin algısını oluşturmak için kurgulandığı düşüncesini akla getiriyordu. Yani aslında Rojin bir saldırıya uğramış ve saldırıyı gerçekleştiren kişiler bunu gizlemeye çalışmış olmalıydı. Rojin'in kaybından on üç gün sonra ortaya çıkan başörtüsü ise bunu destekler nitelikteydi. Rojin ile kimliği bilinmeyen kişi veya kişiler arasında ya bir kovalamaca ya da bir boğuşma yaşanmış olabilirdi. Adli tıp raporuna göre boğulma olayının gerçekleştiği Van Gölü ise dikkat edilmesi gereken detaylar barındırıyordu. Göller yapısı gereği akarsulardan farklıydı. Göller kapalı havzaları dolduran geniş, durgun su kütlesi olarak da tanımlanıyordu. Yani göl gibi su birikintisi gibi yapılarda su durgun haldeydi. Göl gibi durgun sularda yaşanan akıntılar genel olarak rüzgar kaynaklı yaşanıyordu. Hayat kaybı ile sonuçlanan kazaların temel sebeplerinden biri de göllerin bu yapısıydı. Ancak Van Gölü'nün standart göllerden farklı bir yapısı vardı. Van Gölü'nde daha önce hayat kaybı ile sonuçlanan olaylarda, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesinin yaptığı açıklamaya göre, gölde beş akıntı sistemi bulunuyordu. Van Gölü üç bin yedi yüz on iki kilometre karelik yüzey alanı, dört yüz altmış bir metre maksimum derinliğe sahipti. Biri Tatvan Körfezi'nde saat yönünün tersine dönen bir akıntı. Van Gölü Körfezi'nde güneye doğru akan bir akıntı var. Diğer bir akıntı sistemi ise, Çarpanak Adası ile gölün daha kuzeyinde olan Erciş Körfezi olarak isimlendirdiğimiz bölgedeki akıntılar. Erciş Körfezi, Çarpanak Adası ile gölün kuzeyinde kalan kısım akıntılar bakımından aslında en aktif yönünü oluşturuyor. Çünkü Van Gölü'ne dökülen en büyük akarsular burada yer alıyor. Bu akarsuların etkisiyle beraber burada üç akıntı sistemi var. Dolayısıyla mevsime rüzgara göre bu akıntılar adeta gölde hem dipte hem de yüzeyde bir akarsu gibi büyük akıntılar oluşturuyor dedi. Cevabı aranan çok fazla soru vardı.
Yurttan çıkarak sahile çakıl taşı toplamaya gittiği bilinen Rojin'in cansız bedeni, on sekiz gün sonra nasıl olmuştu da kaybolduğu bilinen gölün yurda yakın olan sahil kısmından yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre uzaklıkta başka bir sahil kesiminde bulunmuştu? Rojin'in cansız bedeninin akıntıya ters istikamette sürüklenmesi mümkün olabilir miydi? Rojin'e saldırdığı değerlendirilen kişi veya kişiler bir araç vasıtasıyla Rojin'i bulunduğu sahilden zorla götürmüş olabilir miydi? Soruşturma devam ederken kampüs alanına yakın olan Bardakçı mahallesinde bulunan bir görgü tanığının Rojin'in kaybolduğu gün şüpheli beyaz bir araç gördüğü iddia edildi. Bu aracın Rojin'in kaybolduğu saatlere yakın bir zamanda belirtilen yerde bulunmasının Rojin'in kaybı ile bağlantısı olabilir miydi? Cep telefonu, kek ve su ile birlikte sahilde bırakılmıştı. Kek ve su gerçekten Rojin'e mi aitti? Barkod numarasından yapılacak bir sorgu ürünlerin nereden alındığını gösterebilirdi. on üç gün sonra sahilde başörtüsü bulunmuştu. Ancak söylenene göre başörtüsünün altında kullanılan bone Rojin'in başındaydı. Eğer bu iddia doğru ise, başörtüsü Rojin'e saldıran kişi veya kişiler tarafından kaçış veya boğuşma sırasında çıkarılmış olabilirdi. Rojin'in cansız bedeni kaybının on sekizinci gününde Van Gölü'nde kaybolduğu bilinen noktaya yaklaşık olarak yirmi kilometre uzaklıkta, sabah saatlerinde yürüyüş yapmak isteyen bir vatandaş tarafından bulunmuştu. Babanın söylediği, doktorun Rojin'e ait cansız bedenin yaklaşık olarak beş gündür suda olduğu iddiası doğru ise, yaklaşık on üç gün boyunca Rojin nerede tutulmuştu? Adli tıp tarafından Rojin'in hayatını kaybettiği tarih net olarak belirlenmiş olmalıydı. En başta iddia edilen Rojin'in yurttan çıktıktan sonra o saatte çakıltaşı toplamaya gitmesi, hayatın normal akışına uygun muydu? Ve bir o kadar önemli olan detayda Rojin'e ait sahilde bulunan cep telefonu ile olay günü aynı saatlerde orada bulunan, aynı baz istasyonuna bağlanan, aynı sahilde bulunan kaç cep telefonu vardı ve bu telefonlar kimlere aitti? Yapılan araştırmalar devam ederken, Rojin'in yurtta bulunan arkadaşlarıyla ortak bir WhatsApp grubunda ekli olduğu öğrenildi. Bu genelde öğrenciler arasında yaygın olan, ders veya başka bir konu için haberleşme amacıyla kullanılan bir yöntemdi. Ancak bu grupta dikkat çeken bir detay vardı. Grupta yapılan konuşmalara göre, Rojin'in bir arkadaşının kargosu gelmiş ve bu kargoyu Rojin teslim almıştı.
Rojin kargoyu arkadaşına ait bir noktaya bırakmış ve arkadaşına WhatsApp üzerinden haber vermişti. Bunu yaparken de kendisine iki gün süreyle ulaşamayabileceklerini, kargonun yerinde olduğunu söylemek için yapmıştı. Rojin'e iki gün ulaşılamamasının sebebi ne olabilirdi? Araştırmalar devam ederken, Rojin'in cansız bedeni üzerinde yapılan incelemede iki farklı erkeğe ait D N A tespit edildiği iddia edilmişti. Bu D N A'lar ne tür bulgulardan elde edilmişti? Bütün bu cevaplanmayan sorular, soruşturma sonuçlanana kadar beraberinde yeni sorular getirmeye devam edecek.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.